Evet arkadaşlar, bugün aynı karttan aynı futbolcu rekorunu kırdık. Bakın bugün yayında kaç tane Muhammed Salah, Cancelo ve Arnold bulduk. Sayalım mı? Bir sayalım bakalım. Evet. Öncelikle yayına destek veren Özcan'a teşekkür ederim. Şöyle hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet arkadaşlar, 30 tane bir yayında, bakın sadece bir yayında aynı futbolcu aynı karttan bulma rekorumuz Arda Güler'le 9'du. Bugün o rekoru kırdık. Buna artık şans mı diyelim, şanssızlık mı diyelim? Siz yorumlara yazın.